Biliyorsunuz iki akşam önce sosyal medyaya bir Kadıköy Moda sahilinden bir görüntü düştü. Bunun üzerine haberimiz oldu ve görüntülerde bir kalabalık bir grubun polisle bir arbede içinde olduğunu şahitlik ettik. Aslında orada polisin bir kişiye yakın mesafeden biber gazı sıktığını, yine kamu güvenliğini tehlikeye atacak bir biçimde silah sıktığını gördük görüntülerde. Onun üzerine gözaltına alındığı, oradaki kişilerin gözaltına alındığını öğrendik. Biz zaten daha görüntüleri görür görmez yetkililere bir çağrıda bulunduk. Polisler her ne sebeple olursa olsun zor kullanma sınırını bu şekilde aşamaz. Kamu güvenliğini tehlikeye atacak şekilde silah kullanımı kamusal alanda bu şekilde yapamaz ve yakın mesafeden biber gazı sıkımı bir işkencedir. Bunu yapamaz. Derhal onları yetkilileri göreve davet ederek polis memurlarının görevden alınması çağrısında bulunduk.
O anda polisler geldi. Polisler geldi. Bir baktım onlara doğru gitti. Dedi ki set öbürlerini hemen aldılar zaten. Kimliği de ver dedi. Arkadaş dedi ki oradaki arkadaşlar dedi ki siz dedi yanlış yapıyorsunuz dedi. Bunu yapmamanız lazım. Arkadaş dedi ki sizi de alırız. Siz kimsiniz filan diyordu. Arabanın içine aldılar. Bir baktım vurmaya başladılar o anda. Vurmaya başladılar. Zaten o anda ben oraya doğru ilerledim. Dedim bağırdım benim yaptığınız suç dedim yapmamanız lazım böyle şeyler dedim. O an vurduktan sonra millet oradaki gençler tepki gösterdi vurmayın filan dedi. O anda sadece silah çıkarttı. Silah sıkmaya başladı. Ondan sonra bir tane polis gel dedi buraya gel dedi. Ne yapıyorsun ben video çekiyorum dedim. Yaptığınız suç dedim. Ondan sonra ilerlemeye başladım. Bir baktım polis geldi tuttu. Karakola gidene kadar zaten darp ettiler. Ondan sonra karakolda zaten ters kelepçe yaptılar. 200 saat filan ters kelepçeyle beklettiler bizi orada. Yani suç, halay çekmek suç mu?